Merhabalar Derya Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
Şöyle alabilir miyiz sizi rica etsek? Kapı ağzı ya şey olmasın. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Nefes.
Teşekkür ederim.
Albüm sevenlerle buluştu.
Evet, buluştu.
Nasıl gidiyor, geri dönüşler nasıl?
Vallahi geri dönüşleri çok güzel. Herkes başka bir şarkıyı seviyor. İşte bugün favorim bu diyorlar. Sonra bugün değişti bu diyorlar. Beni mutlu ediyor bu açıkçası. Hem de şaşırtıyor yani. Hem aslında kafa karıştırıyor bizim için de.
Evet.
Zor bir şey oluyor bir sonraki klibi çözme açısından. Ama çok tatlı, çok güzel gidiyor şu an. Birçok şarkının sevilmesi çok mutlu edici bir şey. Çünkü bir şarkı sevilse diğerlerinin yüzüne bakılmasaydı çok üzülürdük.
<laughs> Yılların emeği var orada.
Bir
Tabii, evet, aynen öyle. Ya bir de hani sonuçta her şarkının hikayesi farklı, sound'u farklı, tarzı farklı. Hiçbiri birbirine benzemiyor. O yüzden böyle farklı farklı şarkıların sevilmesi bizi çok mutlu etti.
Her farklı dinleyici kendinden bir şey buldu yani albümde.
Evet, evet, aynen öyle. Yani hem müzik türü olarak farklı şey dinleyenler de başka bir şey sevdi. O yüzden çok mutlu edici bu.
Bir de yıllardır albümlere de hasrettik artık. Sadece single'lar çıkıyordu. Albüm çıkardınız.
Evet.
Diğer sanatçılar da şimdi daha çok albümlere yönelmeye başladılar. Son zamanlarda.
Yapsınlar. Ya bence herkes albüm yapsın çünkü hepimiz albümü özledik. Yani tek şarkıda şimdi biliyorsunuz siz de bazı kriterler var. Onları karşılamak zorundasınız. Karşılamayınca dinleyici hayal kırıklığına uğruyor doğal olarak. Ama bizde albüm şarkısı denilen o slow olsun, daha sakin şarkıları da vermek istiyoruz. Çünkü bir sürü şarkı yazıyorum. Asil'le birlikte onları besteliyoruz. Birlikte üretebildiğimiz için biz kenarda aslında duran şarkılardan rahatsızız. Hani bir an önce onları
Bir iki üç albüm de köşede bekliyor diyebilir miyiz?
valla hatta 4-5 albüm bile bekliyor diyebilirim. Çünkü bu albümde de biz 25-26 şarkıdan indirdik.
Ele ele.
Eleye eleye buraya getirdik. Biraz da hani tüketim hızlı olduğu için az azaltmak istedik. En fazla bu kadar azaltabildik.
Peki.
İkinci klip hangi şarkıya gelecek peki? Belli mi şu an kafanızda?
Ya şöyle, yani 2-3 tane aday var. Çünkü onlar sürekli şeyleri değişiyor. Biri bir üste çıkıyor, diğeri bir üste çıkıyor nefesten sonra. Onlar arasında gidip geliyoruz.
En çok dinlenenle mi klip çekeceksiniz yani? Öyle diyebilir miyiz?
Aslında zaten benim de kafamda olan şarkılardan birkaçı var. Şansım Olsun var. Asil'le olan düet şu an inanılmaz dinleniyor. Çok şaşkınız biz ve çok mutluyuz. Çünkü değişik bir tarz o. Herhangi bir kategorize edebileceğimiz bir tarzı yok şarkının ve insanlar tarafından sevilmesi bizi hem şaşırttı hem çok mutlu etti. O adaylar arasında. Beterin Beteri sevildi. O da adaylar arasında. Birine gelecek. Hatta Ağustos içinde gelecek.
Önümüzdeki ay.
Evet, evet. Hemen yeni bir klip daha gelecek.
Konserler de yoğun devam ediyor.
Evet.
Buna vakit ayırmak da zor galiba sizin için. Bugün de sizi ilk defa dışarıda gördük. Herhalde bugün off günü sizin için.
Evet, bugün off gün, bugün toplantı günü aslında yine off gün değil. İşte birçok konu var. İşte yeni çekeceğimiz video klipler, başka şeylerin toplantıları gibi. Onları da böyle boş günlerde kıyafet provaları, stüdyo. Buradan da şimdi stüdyo provasına gideceğim orkestrayla.
Geçen gün sosyal medyada şey dikkatimi çekti. Bir story'de kafamdaki dikişlerden dolayı kimse elleyemiyor, sadece kuaförüm elliyor gibi bir şey yazdı. Bir talihsiz olay yaşadınız galiba.
Evet, biraz öyle bir şey oldu. Albüm çıktıktan 2 gün sonra Çeşme'de düştüm.
Aa.
Ve mermere çarpıp suya düştüm tekrar.
Ha,
Havuzda oluyordu.
Evet, aynen.
çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Başımın arkası yarıldı. Hemen 2 gün sonra, evet, yani normalde biz bir kutlama falan yapalım diye düşünürken Allah'tan hastane yakındı.
Albümden hemen sonra da nazar değmiş olsa gerek.
Hemen hızlıca müdahale ettiler. Dikişler atıldı. Çok şükür daha ciddi bir şey yok ama korktuk. Bayağı bir kan kaybedince.
Yaz ortasında en son Kıbrıs'ta denize girememekten şikayet ediyordunuz. Sadece camdan bakıyorum diye. İlk girdiğinizde de bayağı bu vukuatlı olmuş sizin için.
Ya evet, daha sezonu açtım. Direkt bir daha sonra kapattım. <laughs> Tekrar.
Daha önünden geçmiyorum diyorsunuz havuzun.
Ya inanır mısın, şey oldu şu an bende, travma oldu bu ve yani bilmiyorum, bu travmayı tabii yenerim de şimdi çok taze, daha 2-3 gün oldu dikişlerim alınalı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, çok şükür ama iyiyim şu an.
Peki Harbiye'yi de soralım. Bir Harbiye hazırlığı olacak sizin
Evet.
İlk kez çıkacaksınız sanıyoruz.
için.
Evet, ilk kez çıkacağım.
Nedir sizin için önemi?
Ya Harbiye bir kere çok kıymetli bir sahne. Kıymetli bir vitrin. Birçok yerde yapmak istediğimiz ama yapamadığımız prodüksiyonları, şovları, özel bir repertuarı orada sunacağız. İnşallah bu arada çok sağlam hazırlanıyoruz. Çok hayalim var. Gerçekleştirebildiğim kadarını gerçekleştireceğim ama gerçekten herkese o akşam sağlam bir konser hem dinletsin hem de görsel açıdan izleteceğiz.
Çünkü şarkılar, sahne şovları, özellikle kıyafetler son dönemde Harbiye'de bayağı gündemi belirliyor.
Evet, biz de işte o gün bakalım neler belirleyeceğiz. Zaman gösterecek.
Peki sizi daha fazla tutmayalım. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah,
Çok
Çok teşekkür
kolay
sağ olun.
ederiz.
gelsin. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Bir fotoğraf alacağız. Buradayız.
Tolga bol çek ya.